Evet sevgili misafirler, Mescid-i Aksa, Kudüs ne kadar bize ait? Biz Türkler buraya ne kadar yakınız? Bunun çok güzel bir cevabı şu anda üzerinde bulunduğumuz Ahmediye Nazar, e, Namazgahı. Ne demiştik? Ee, bazen burada Araplar şu kitabelere bakıyor, okuyamıyorlar, biz Türklere okutuyorlar. Ne yazıyor burada diye. Ben bir iki defa böyle Türkçe kitabeleri okurken rica ettiler, tercüme etmemi istediler. Çünkü bunları Arap harfleriyle olsa da biz Türkler okuyabiliriz, onlar okuyamazlar. Neden? Çünkü bakınız burada Türkçe ne yazılmış? Diyor ki, bu makamı şeriflerin tamiri için kitabet eden Ahmet kullarını bir dua ile yad edenin Bari Teala, yani Allahu Teala muradına nail eyleye hemin. Sene bin yüz yetmiş altı. Şimdi bakın, miladi olarak bin yedi yüz altmışlı yıllar, Sultan üçüncü Mustafa zamanları. Burada bir e, Ahmet isminde, Ahmet kulları dediğine göre belki saraydan bir görevliydi. Kimdi bilmiyoruz tam olarak. E, bir namazgah yeniletmiş. Üzerinde bulunduğumuz platform bir namazgah. Ne demiştik Mescid-i Aksa alanında böyle yüksekçe platformlarda rahatça namaz kılınabilsin diye, insanların yürüdüğü yollardan ayrılsın diye. Sadece Kıble Mescidi ve Kubbetü Sahra değil, bütün bu alanlar mukaddes addedildiği için namaz kılma alanları çokça yapılmış, halvethaneler yapılmış. Bakın o kadar çok bize ait izler var ki sadece bu Türkçe kitabı değil. Mesela Kasımpaşa semtine adın, adını veren Kasımpaşa semtimiz İstanbul'umuzun hepinizin tanıdığı meşhur bir semti. Buna adını veren Güzelce Kasım Paşa, bakın yan taraftaki sebili yaptırmış. Bu sebilin adı Kasımpaşa Sebili. Düşünün, bu önümüzdeki yeşil direkli olan. Hemen bu önümüzdeki sebilden bahsediyorum. Hemen yan tarafta bakın bir halvethane var. Bu halvethanenin adı Bayrampaşa Halvethanesi. Kim Bayrampaşa? <clears throat> Bizim Osmanlı'nın paşalarından bir tanesi. İstanbul'da yok mu Bayrampaşa isminde bir semtimiz? Hemen biraz ileride Arslan Bey, Can Polat Bey halvethaneleri var. Bunlar hepsi Türk ismi. Yani bizim dedelerimizin, Osmanlıların bu alanda yaptığı eserler sandığınızdan çok daha fazla. Hatta bazılarının ismi Memlüklü ismi ama yine Osmanlıların izleri var. Mesela şimdi size bir şaheser Kayıtbay Sebili'ni göstereceğim. Kayıtbay Sebili bugün bir Memlüklü Sultanı'nın adını taşıyor olsa da Filistinliler ona Hamidiye Sebili derler. Neden? Çünkü üzerinde kitabede de anlatılır. Sultan ikinci. Abdülhamit Han zamanında baştan başa onarılmıştır. Dolayısıyla hanımlar burada e, meşhur İlhan Bardakçı'nın çok güzel bir yazısı var. Murat Bardakçı'nın babası İlhan Bardakçı bize bir askerin hikayesini anlatıyor. Onbaşı Hasan e, Usta'nın. Bir Osmanlı askeri olmasına rağmen Osmanlıların bin dokuz yüz on yedi yılında burayı İngilizlere devretmek zorunda kalmasından sonra bile burada nöbet tutan bir Osmanlı hikayesinin ismi. Başınızı açmayın. Ee, bir hikayesi. Dolayısıyla Dolayısıyla bu e, hikayeler burada devam ediyor. Hala bin dokuz yüz yetmişlere kadar burada asker nöbet tutmuş. Onun e, Onbaşı Hasan'ın hikayesini size e, bizzat nöbet tuttuğu merdiven basamaklarını orada göstereceğim. Şimdi yan